Geçen yıl iki defa ihalesi yapılıp yapımı başlayan BOTAŞ boru hattı hatasını telafi etti. Doğalgaz borularının yerleştirilmesi için açılan ancak iş bitiminde kapatılmadığı için köylülere sıkıntıya düşüren ve haberimize konu olan çukurlar kapatıldı. Geçen yıl iki defa ihalesi yapılıp yapımı başlayan BOTAŞ boru hattının geçtiği köylerde yapım işini alan yüklenici firma ve müteahhit firma boru hattının geçtiği güzergahta kazı yaparak doğalgaz borularını yerleştirmiş ancak sonrasında çukurları kapatmamıştı. Kapatılmayan çukurlar nedeniyle hattın geçtiği köylerdeki köylüler mağdur olmuştu. Çukurların olduğu birçok bahçe ve tarlada göletler oluşmuş, hayvanlar bu çukurlarda telef olmuş, mahsullere zarar vermişti. Çukurlardan şikayetçi olan vatandaşlar konuyu muhtarlarının vasıtası ile yetkililere ulaştırdıklarını fakat yetkililerin konuya sorunlarıyla ilgilenmediği ifade etmişlerdi. Yaptığımız haberin ardından harekete geçen BOTAŞ yetkilileri, yüklenici firma ve müteahhitlere uyarak açılan çukurların kapatılmasını istedi. Bu uyarı üzerine açık bırakılan çukurların tamamı kapatıldı.